Şimdi G T A San Andreas'ta değişik bir şey fark ettim. Ee, burası bakalım. Şu an görünüyor değil mi? Tren yolundayım. Bir köprünün üzerinde. Yani kaçıncı yerdeyim? bir, iki, üç. Üçüncü şehire kadar gelmişim. Tren yolla. Ee, şuradan mı ne? Şuradan mı ne? Raydan çıktım. Nereden çıktım tam hatırlamıyorum. Yok. Orası değildi ya. Şuradan çıktım şuradan. Sonra da ee, şeyle uçtum jetpack'le köprüye kadar. Sonra bir şey fark ettim. Şimdi onu size göstereceğim. Burada G T A, G T A San Andreas'ta bir gizemi daha var. Ee, şimdi bak bu köprü tamam mı, öyle boş gibi duruluyor. Ben şimdi gideceğim. İleride stop yazılı bir duvar var. Oynayanlar e, burayı gördüler ama bilmiyorlar. Bakın şimdi geçemiyorum. Burada duvar var. Şu an şeyi aktif. A E Z mı yazacağım? Yani şeyi kapatacağım. Kapattım. Daha polis gelmedi. Şimdi bakın arkadaşlar, ben şimdi uçuyorum. Tamam, uçuyorum. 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 Ve o stop yazısını geçer geçmez bakın ne olacak. Ve polis geldi. yüzde doksan dokuzu bunu bilmiyordu. Bu gizemi. Şimdi bakın. Geri gidiyorum. üç yıldız indi. Isaac mı yazıyorum tekrar. Kapattım. Tekrar çıkıyorum. Bu sefer hiç polis gelmedi. Yani o yazılı köprüdeki e, şeyden dolayı polis de gelmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.